Selamünaleyküm arkadaşlar. Siyah gaz yatmak üzere. Alaca da burada. Beyaz da burada. Biraz sonra yumurtalar dolu mu boş mu bakacağım. Ölüsünü, canlısını hepsini birazdan öğreneceğiz. Toplam 13 tane yumurta var. 13 beyazın altında, 13 de alacanın altında. Maşallah demeyenin gazları cücük çıkarmasın. Maşallah eksik etmeyin. İnşallah Allah nasip ederse yavrularını da çekip sizlerle paylaşacağım. Bunları ayın 21'inde yatırdıydım ben. Bu daha böyle küçükken gelişimde ölmüş bir yumurta. Çünkü <clears throat> hafif rengi değişmiş. Üst taraflar sarı gözükse de hala kızıl olan renkleri var. <clears throat> Ben daha önceden baktım zaten bunlara. Şu yumurta tamamen dölsüz. Umarım net görebilirsiniz. Işığı tamamen geçiriyor. Taze yumurtaymış gibi sapsarı gözüküyor içerisi. <clears throat> Biraz acele edeceğim. Şu yumurta burada gözükmese de ölmüş. Şöyle göstereyim. Ben hareket ettirmediğim sürece hareket etmiyor. Şöyle çevirdiğim zaman siz de görebiliyorsunuz içindeki dalgalanmayı. Zaten ölmüş olanların rengi değişiyor. Daha böyle matlaşıyor renkleri. Görüyorsunuz değil mi? Öleni. Hareketleri. Bir tane de şuradan sağlam gazın altındaki yumurtalardan göstereyim. Şöyle. Tam netleştiremiyorum ama yani şöyle içerisinde damarlar var.
Şöyle damarlar gözüküyor arkadaşlar, bakın burada. Net bir şekilde. Şöyle göstereyim. Bu alacanın yuvası. Bunda 11 tane yumurta var. Şu da beyaz. Bunu da bırakayım dışarıya. İkisini de kontrol ettim. Tüyleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gurk yatan kazların tüyleri böyle bolca dökülüyor. Bunda da 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane yumurta var. Hadi çık biraz gez. Yem ye, su iç. Hadi. Alaca yemini yedi, suyunu içti. İçeri gidiyor. O tohumsuz yumurta dediğimi de birazdan kıracağım. Tahmini bunlar 21 Mart'ta yatırdım. 10 gün oradan 18 günlük yumurtalar. 18 gün gurkun altına kalan yumurta nasıl tertemiz kalıyor onu da göstereceğim şimdi. Beyaz da içeriye alayım. Bu da ötlü olan yumurtayı hiç bozulmadığını göstereceğim size. Taze yumurtadan farkı yok. Aa, beyaz içeri gidiyor. Yumurtayı da kırıp bakacağız arkadaşlar. Demin ben <laughs> günleri şaşırdım. Bugün ayın 10'uymuş. Ben 8 zannediyordum. Tahmini 20 günlükler. 20 günlük dölsüz olan yumurtanın nasıl bozulmadan kaldığını göstereceğim şimdi sizlere. Sarıyı dağıtırken, sarıyı kırarken dağıldı, kabuğa değdi. Ama gördüğünüz gibi hiç kan pırtısı, hiçbir şey yok. Dölsüz. Bozulma da yok. Hani kokma da yok. Diğer yavru olanlarda, ölenlerde renk değişimi, aşırı derecede koku değişimi, yemyeşil, hatta patlama bile oluyor. O yüzden o yavrulu olanları kırmıyorum. Şunu da ezeyim. Tavuklara veriyorum zaten geri. Çık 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 çık. Siyah da yatmak üzere. Onu da sürüyorum içeriye. Hadi bu ikisi kaldı. Bakalım bu ne zaman yatacak. Bunu da şimdi köpeğe vereceğim. İçine biraz da süt koyuyorum. Çok az da sulandırdım mı tamam. Gel. Aha geliyor aslan. Gel. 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 Oo, yavaş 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 sakin. <clears throat> Şöyle de karıştırayım.
Bol vitaminli bir yemek oldu sana. Bitirdin mi Miniş? Bozuk yumurta da bu şekilde değerlendirdi. Sütü bittikten sonra geri kuyruğu dikecek. Ha. Ha, gidiyor oynamaya. İşi bitti, kaçtı. Bu da siyah kaz arkadaşlar. Bu da yattım yatacağım diyor. Bütün hazırlıkları yapmış. Tüylerini de dökmüş. Son bir tane yumurtası var. Bugün yarın bunu da yatırırım inşallah. Bu da Alaca Hanım. Dışarıdan geldi, yuvayı düzeltiyor. Bu da beyaz. İçlerindeki en vahşisi. İnşallah yavrularını görmek nasip olur. Alcan yuvayı da tavuklar didiklemiş. Tüyleri müyleri ortalığa dağılmış. Yuvanın önünde kapatacağım zaten arkadaşlar. Bu böyle sakin dursa da, korksa da yavruları olduğu zaman maşallah çok da güzel sahip çıkıyor.
Bunun da ilk senesi. Yatıp yatmayacağını bilmiyorum. Annesi yerli gaz, babası Çin gazı. Bakalım bu ne zaman yatacak. Ha, burada da tavuklar. Şu küçük ispençlerimi göstereyim. Bunların ikisi çok yakışıyor birbirlerine. Orada beyazım. Ha, bir kabadaysın, bir kabadaysın ki beni görünce ha. Tavuklardan beni kıskanıyor. Yakında bana da saldırır bu ha. Şşt. Kendi yemiyor. Tavuklara yediriyor. O da mı bir sevgi olur ha? Epey bir aradan sonra kendine iş bulunca kıymetli oluyor tabi. İkisinden de vazgeçemiyor. Geçen de tünekteyken birini sağına almış, birini soluna almış. Beraber yatıyorlar yan yana. Bahçeden de bugünkü çektiklerim bunlar arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda gene görüşürüz. Hoşça kalın.